Merhabalar. Kelis Daralık Üniversitesi Muallim Rıfat Eğitim Fakültesi Türkçe Öğretmenliği Bölümü 3. Sınıf Öğrencilerindenim. Topluma hizmet uygulamaları dersi kapsamında görme engelli bireylerimiz için yüz temel eseri seslendirmekteyiz. Ben size Sait Faik Abası Yanık'tan bir ilkbahar hikayesini seslendireceğim. Keyifli dinlemeler Bir ilkbahar hikayesi İlkbahar bir bayram bir uyanış, bir mucize, bir çılgınlık, olamayacak gibi duran bir şeyin oluşu. İlkbahar şu, ilkbahar bu. Kuş, papatya, gelincik, çayır, çimen, ağaç, çiçek, mimoza, bakkum, su sesi, hindiba, çingene, kuzu. Klasik ilkbaharların içinde hepsi, hatta sülüğün bile yeri vardır. Unuttuklarım da çoktur ha. En mühimi Nisan, Mayıs güneşi. Yaşı kaçmış bir adamın mevsimler içinde ilkbaharı biraz üzüntüyle duymamasına imkan yoktur. Eski çılgınlıklar nerede? Nerede o birdenbire bir genç kız elinden bir genç kız rüzgarından sararma o yürek çarpıntısı? Şu ömrü mevsimlere benzetenler iyi etmişler doğrusu. Herkesin bir ilkbaharı bir yazı, güzü, kışı oluyor işte. İnsanın ilkbaharı Öteki hayvanlara bakarsak geç başlıyor. Bir at 1 yaşında, hadi hadi iki yaşında ilkbaharındadır. Bir kuzu 6 ayda koç olur. Ama insanoğlu ilkbaharını 20'sinden önce pek idrak edemez. 20'den evvel idrak edilen ilkbahar bir yalancı ilkbahardır. Ben böyle bir yalancı ilkbaharın hikayesini yazıyorum. Tam 30 sene evvel 12 yaşındaydım. Anadolu'nun bir şehrinde bulunuyorduk. Babam memurdu. Şehre bir yaz sonunda gelmiştik. Kötü, insan boyu karda bir kış geçirmiştik. Sonra bir gün bahar geliverdi. Karlar eridi. Karlar eridi ama karları eriten güneş değildi, yağmurdu. Bu Anadolu şehrinin ilk baharı 42'nde yağmurlarıyla başlardı. Sabahleyin parlak mavi bir gökyüzünde ısıtmayan, Güneş vurmuş kar gibi soğuk bir güneş görünürdü. Saat daha on bir bulmadan doğudan mı batıdan mı kuzeyden mi bilmem bir kara bulut peyda olur. On dakika sonra bardaktan boşanırcasına bir yağmur bütün gün tıkır tıkır şakır şakır durmadan yağardı. Odamın penceresinden kara çayır dedikleri bir koyu yeşil ova görünürdü. Göğün her rengini deniz gibi emen bu çayırın renk oyunları da olmasa Evden bir deli çığlığıyla fırlamak işten değildi. Bütün kış hastalıktan başım kalkmamıştı. Sokağa çıksam başım dönerdi. Bu garip, yağmurlu, kara bulutlu, dörtlü üçü kapanık havanın içinde öyle insanı avucuna alıp sıkan bir de ilkbahar, toprak, insan, çayır, ağıl kokusu vardı ki içimden hep bağırmak, ağlamak, sonra kas katı katılıp kalmak geçerdi. Bir sabah gözlerim tabanda. daha henüz hava kararmamış, şıkır şıkır dışarısı. Yer yatağımda yağmurun ne zaman başlayacağını düşünüyordum. Birdenbire odanın içinden parlak bir kuş geçti. Yatağımın üstüne oturdum. Kuş bir daha geçti. Sonra sağdaki duvarda bembeyaz bir şerit oynadı. Kayboldu. Gözlerimi ovaladım. Açtığım zaman duvarda bir parlak daire titreye titreye Sanki yerine yerleşmeye çalışıyordu. Bu bir aynanın duvara vurmuş ışığından başka bir şey değildi. Yataktan fırlayıp pencereye dikildim. Bizim evin yüksekteki bahçesi alttaki evin bahçesine bakardı. Odama ayna muhakkak oradan tutuluyordu. Pembe şeftal çiçeklerinin arasına bir hasıra oturmuştu. Arkasına bir sandalye koymuştu. 16-17 yaşlarında bir kızdı. Pencerede kala kaldım. Elindeki aynanın ışığı gözüme değdikçe ellerimi yüzüme kapamıyor. Gözlerimi kırmadan dimdik bakıyordum. Ertesi gün benim de elimde bir ayna vardı. O ince ince gülerek gözlerini aynamın aksinden kaçırmaya çalışıyordu. Bu oyun hiçbir zaman yarım saatten fazla sürmez. O bahçeden evine saçlarında yağmur damlaları dökülerek girer. Ben yine yatağıma dönerdim. Ertesi gün Yine güzel bir sabah başlar. Yine önce onun aynası odamın duvarında koşar. Sonra yerine yerleşmek ister gibi titreye titreye duvara asılır kalırdı. Yine ben gözlerimi kırpmadan onun ayna ışığına o gözlerini güzel elleriyle siper ederek benim ayna ışığıma bakardık. Sonra yine 42'de yağmuru başlardı. Başka hiçbir şeyle ilgim olmadığı için bir sabah evimizin önünde bir yaylar badurunca şaşırmadım. Yalnız ben aynı oyunundayken annem tarafından yakalandım. Annem garip garip bahçeye, kıza, ayna ışığına, elindeki aynaya baktı. Bana haydi giyin dedi. Arabaya atladık. İki parça eşyamız arkaya bağlanmıştı. Babam başka bir yere tayin edilmişti. Yola çıktık. Bir ormanın içinden geçerken bulutların arasından bir güneş ormanın yeni yeşermeye başlayan ağaçlarında bir göründü, kayboldu. İçimden bir daha göremeyeceğim aynı ışığı geçti. Üngür üngür ağlamaya başladım. Babam, nesi var bunun? dedi. Ben annemin çarşafına kafamı gömdüm. Annem eliyle, yüzüyle ne biçim bir işaret etti babama bilmiyorum ama hiç ses çıkarmadılar. Bütün hıncımla, Kimse bana sus demeye cesaret edemeyeceğini sezerek istediğim gibi ağladım. Şimdi ilkbaharda odamın penceresine bir yerden kazara bir ışık vursa, o gün ilkbahar her insana yaptığı gibi bana da üzüntüyle dolu bir yumuşaklık, bir yerinde duramayış, bir yürek çarpıntısı verir. O zamandan bu zamana tam 30 sene geçti. Kimsenin yüzüne ayna tutmadım. Kimse yüzüme ayna tutmadı. Ama kazara bir ışık, bir ilkbaharda odamdan parlak bir kırlangıç gibi geçiverirse o gün ne ettiğimi bilmem